Biraz önce yayın kesildi ama devam edelim şimdi. Kaldığımız yerden Wi-Fi'ye bağlayalım. Evet. Wi-Fi'mize de bağlanmış bulunuyoruz ve tabletiniz hazırlanıyor diyor. Devam ediyoruz şu an. Hani büyüklüğünü, ergonomisini görüyorsunuz. Hatta şunları açalım. Arkasını açtıktan sonraki görüntüsü de bu. Şu şekilde. Böyle de devam edebiliriz. Hatta devam edelim. Yan ekran olarak. Evet. Kopyalama diyelim. Bunu atla diyoruz. Bunu da atla diyoruz. Oturum açmak istemiyoruz. Neden geri gelemiyorum? İlla oturum açmak zorunda mıyız yani bunda? Yani ayarlardan daha sonra kur. Şunu da geç diyelim. Devam. Karanlık mod olsun. Evet. Yani o Samsung <laughs> hesabı olayı biraz korkuttu beni. Yani hesap açmak zorunda değiliz.
Evet, netlik güzel galiba, değil mi? Şimdi ne diyor? Smart Tour biz sonra bilmem ne. Geç onları da. Her şey tamammış. Hadi bakalım. Yalnız bir şey söyleyeyim. Ben bu kılıfı çok zor geçirdim ya. Hani ekran koruyucu falan taktığımda bu kılıfı geçirirken ne yapacağız bilmiyorum. Çünkü birazdan ekran koruyucusunu da takacağız. Burada. Evet, işte ekran burada. Şimdi hemen indirmelere başladı tabii. Yani bakın ekrana engel oluyor biraz ama çok da engel değil. Şuradaki çıkıntı. Şöyle çekmeniz de yeterli. Muhtemelen birazcık bir gecikme var. Şöyle kaydırırken ederken ee, yanılmıyorsam bu kurulum esnasında bir kasılma oluyor. Şimdi hemen bir ayarlar kısmına girip kontrole gidelim. Bakalım. Şöyle. Neredeymiş bu ayarlar? Burada. Cihaz hakkında bilgisine gidelim. Yazılım bilgileri diyor. Android on dört. One U I altı nokta bir var üzerinde. A dokuz S M işte kodu falan yazıyor. Durum bilgisi bunlar. Pil bilgileri beş bin yüz miliamper. Peki başka nereye bakabiliriz? Depolamaya gidelim bakalım. Neredeymiş depolama? Güzel, hissiyat fena değil. Nereden giriyoruz depolamaya? Şuradan mı? Hayır. Cihaz bakımı galiba. Evet, gördüğünüz gibi sekiz gigabayt RAM. Boşta beş gigabayt RAM'i var ve şu an güncelleme yapıyor. Ve yüz yirmi sekiz gigabayt da belleği buradan görebiliyorsunuz. Yazılım güncellemesine bakalım.
Varmış. Güvenlikle ilgili. Android on dörde geçiyor. iki yüz elli megabaytlık. bir Eylül iki bin yirmi dörtte yayınlanmış. <clears throat> Ama önce şu güncellemelerin bitmesini beklemek lazım. Çünkü bayağı bir güncellememiz var. beş G Wi-Fi destekliyor dediğim gibi bu güncellemeleri yapıyor. Bu güncellerken bir kamera kısmına falan bakalım. Hani biz kamerası için almadık ama nasıl, nedir? Şöyle bir bakalım. Görüyorsunuz zaten. Bakın. Yani fena değil. Şu fotoğraf kelimesi de çok güzel olmuş burada. Değişik. Yani bu kameraya girdikten sonra yan tarafta şu küçük şey, nesneleri görüyorsunuz. Çalışmaya devam ediyor. Şöyle bir dikine çevirelim. Hatta ayarlarında kaç megapiksele kadar desteklediğini de görebiliriz. Ona da bakalım. Görsel zeka olsun. Evet. Onu göremedim kaç megabayt olduğunu. Şu neymiş? Tamam. Full yaparsak hmm, filtre ayarlamaları. Geri gelelim. Şunu konumunu açalım. Uygulamayı kullanırken full diyelim. Niye diyemedik? Şimdi diyelim. Evet. Bakın tam ekran resim çekme modu da var bu şekilde. Güzel. Birazcık böyle hala yavaş hareket ediyor. Muhtemelen güncelleme ile alakalı. Evet, şu an ön kameraya geçtik. Beni görüyorsunuz. Parçalı bulutlu diyebilirim. Berbat. <laughs> Şuradan bir silelim biraz. Yine berbat. Renk tonu doğal olsun. Yönünü tekrar değiştirelim. Daha fazlaya bastığımızda çekim modları var burada. Ha, evet, buradan giriş yapmamız gerekiyormuş.
Hmm, bu uygulamayı kurmanız gerekiyor. Kuralım. Çoluk çocuk sever böyle şeyleri. Hmm, oturum açmadan kurun diyor. Biz bunların oturumunu daha sonra açıp kuracağız inşallah. Şimdilik size güncellemesi de gelmiş bak. Hadi güncelleyelim. Şimdi bütün bu güncellemeler bittikten sonra yazılımı yüklemek lazım diye biliyorum. Bak, indirme hızını görüyorsunuz. seksen megabayt saniyeler içinde indirdi. Böyle. Birazdan şu ekran koruyucusunu yapıştıracağız. Eğer merak ettiğiniz şeyler olursa tabletle ilgili sorabilirsiniz. Yani başka ne diyebilirim bilemiyorum. Hani burada söylenecek pek bir şey kalmadı. Şu an güncellemeler sürüyor. Görüyorsunuz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.